Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görünmez blok ve komut bloğu Minecraft'ta nasıl alınır onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, ilk demin videoya geçtiğimde gelen sesler için özür dilerim. Şimdi rastgele bir map'e girelim. Bu arada orada şerefsiz yazıyordu. Kuzenimle oynadığımda <laughs> öyle yazdım. Neyse. O zaman server'a girip geliyorum. Geldim arkadaşlar. En yakın zamanda karakterimi Steve'den de değiştireceğim. Neyse. Konuya gelelim. Hemen. Ne? Hemen şu yukarıda gördüğünüz şu. Şu var ya. Ekran kaydedicinin üstünde olan mesaj şeyi. Anne oraya basın. Basın. Şöyle. Hemen. Bu tuşun adını hatırlamıyorum. Biliyordum ama hatırlamıyorum. Şimdi give herkese istiyorsanız Gmail A ağzımdan duman çıkıyor. Sadece kendinize istiyorsanız Gmail S. Oğlum çok soğuk, ağzımdan duman çıkıyor lan. Neyse. Şimdi ne alalım? İlk önce command dur. Nasıl neydi adı lan? Adı dur. And bu arada şuradan bakıyorum. Command alt R block. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Çarpı 64 yazarsak. Çarpı çarpı 64. 64 tane mi geliyor? Hayır. Neyse, biz hemen şöyle. Şu anda dondu klavye. Heh. Give. Gmail. Orası niye gözükmüyor? S. Com. An. Alt R. Block. Şöyle yazınca hemen bakın size bir adet komut bloğu verdi. Mesela time set daha yazacağım. Ay of, bacağımı vurdum. Neyse. Time set day. Bunu ekliyoruz. Tamam mı? Şimdi şuradan çıkın. Bakın time set day. İlk önce bir tuş koyalım hemen. Tuş tuş tuş, düğme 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 düğme.
Düğme. Şu. Cilalı. Şimdi bir de gece yapalım hemen. Saat. Gece yarısı. Şimdi gece yarısı ya. Tuşu koyduk. Basınca bakın sabah oldu. Ama komutu spawn point yapınca acaba spawn point olur mu onu bilmiyorum. Hiç denemedim. Dur buna bir kere komut koyduk. Daha olmaz. Hemen. Buydu değil mi? Spawn point. Doğrudur inşallah. Doğru yazmışımdır. Neyse. Tuşu koyalım. Hoppa. Şimdi bir kill çekelim. Kill. Kill Gemaela. <clears throat> Ah. Allah Allah. Neyse. Bilmiyorum, bunu siz denersiniz. Görünmez blok hemen. Gene. Give. Gmail S. Adı ne? Ba ri ba r ri r. Görüyorsunuz. Bakın bariyer verdi. Sadece bu elinizdeyken görünmez blok gözükür. Başka türlü gözükmez. Bakın elinizden aldığınızda bakın. Ama elinize aldığınızda gözüküyor. Ama bunları siz dayadığınız, koyduğunuz için başkasının elinde bile sizin koyduğunuz görünmez blokları göremiyorlar. Şarj az kaldı. Neyse. O zaman ben mavi command bloğunu da almayı göstereyim. Bari video uzun olsun. Give Gmail S Com. Bir dakika, yanlış yaptık. R. Nasıl ya, bir dakika. Ko ma m m. Ha, R. Ha. R. Rap rap tamam. Ha. E at E at ing alt re com an alt re blok. Mavi command bloğu da bu. Bunda spawn point yapılıyor mu? Böyle spawn point.
Bir de GMG S yazalım. Oluyor mu acaba ya? Bir dakika. Game mode 0'a geçelim. Game mode. Bir dakika, yanlış yazdık. Game mode S. Şarjım 5 mi kaldı lan? Şarja takıp geliyorum. Arkadaşlar taktım şarja, son saniye şarjıma bakın. Kayıttayız değil mi? Heh. Şimdi Gravity'ye geçtik. Doğru komut bu. Komut veremiyorum. Şimdi bir de kill çekelim. Bakalım olacak mı bilmiyorum. Gel. Gel. Bak. Tamam oyuncular. Öldük. Yeniden doğ. Herhalde işe yaradı. Bilmiyorum. Bunları alalım. Bunlardan anın kırılmıyor bu arada komut blokları. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Siz izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.